Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar P K X D'de yeni güncelleme gelmiş. Bir tane zırh gelmiş arkadaşlar ve böyle kara kedi ve uğur böceği şeyleri gelmiş. Çok tatlı değilmiş şunlar arkadaşlar. Ee, bir de zırh gelmişti. Bakın Flicker zırhı. Çok güzel bir zırh. Ee, bunları almamı istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ee, sonra e, başka petler gelmiş. Petler zaten vardı. Ne yapacağımızı söyleyeyim arkadaşlar bugün sizler, size. Ee, bugün arkadaşlar e, görevler yapacağız. Buradaki güzel görevler var. Bir sürü görevi yapmak istiyorum sizlerle birlikte de. O zaman ilk görevimizden başlayalım. Hemen ilk görevimize başlıyoruz. Arkadaşlar saçını boya demiş. Ben saçımı boyayacağım. Hemen saçımı boyamaya gidiyoruz. Nerede? Heh, nerede ya? Ha, şurada arkadaşlar. Bisikletle gitsek daha iyi olurdu. Hemen bir bisiklet çıkartalım. Çok tatlıymış. Motor çıkardım. Wow, hızlıca geldik. Giremedim. Heh, girelim arkadaşlar ve saçımızı boyatalım. Ben bu saçı boyatmak istemediğim için. Neyse girelim şöyle. Bu saçı boyatırım. Hemen buradan elli T L'ye bu saçı. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle çıkalım önce bir. Sonra yeniden ay of. Arkadaşlar of ya yapamıyorum. Heh, tamam. Şimdi boyaya girelim. Şuradan elli T L'ye bunu boyatalım. Satın aldık. Hemen buradan da yine <clears throat> elli T L'ye böyle boyatalım. Olmadı bir şey. Yeniden boyatıyoruz arkadaşlar. Bunu boyatıyoruz arkadaşlar ve galiba oldu. Evet arkadaşlar. Oldu, birinci görevimiz saçını boya. Bitti. üç tane üç kere saçımızı boyadık ve iki elmas kazandık. Şimdi e, günlükten yapmak istiyorum. Yeni bir görünüm kaydet. Hemen yeni bir görünüm kaydedelim arkadaşlar. Buraya geçmeyeceğiz tabii ki de. Heh, buraya geçelim ve yeni bir görünüm kaydedelim. Şöyle şu zırhlardan birini kaydedelim. Mesela bu zırh. Kaydetmek istiyorum mesela diyelim. Şu cadı kostümünün yerine kaydedelim ve yeni bir görünümü kaybet, kaydettik. Ee, o da geldi. Onu da toplayalım. Şimdi üç kez Falcon X'de oyna diyor bana. Hemen gidelim oynamaya. Ay gidelim. Heh, gidiyoruz. Uçarak gidelim. Uf.
Oh, geldik. Hemen buradan arkadaşlar Falcon X'de oynamaya gidelim. Allah, takıldım. Bu muydu? Hangisi Falcon X'de? Heh, buydu arkadaşlar. Hemen oynayalım buradan. Bunu da oynamak çok eğlenceli. Böyle basıyoruz. Geçirmeye çalışacağız kuşumuzu. Wow. İşte. Evet. Siz bu oyunu yapabiliyor musunuz arkadaşlar ben? Ay zorlanıyorum işte ya. Oh, çok kötü ya. Bir daha oynayacağım. Çok eğlenceli ama. Ya! Olamaz ya valla. Kaç kez Fal Falcon X'te oyna demiştim ama. Galiba üç. Ama ben dört kere oynayacağım. Çok sevdim. Allah. İşte burada yanacağım. O zaman burada yanacağım. O zaman burada yanacağım. O zaman burada yanacağım. Ay yandım ya. Neyse. Wow, burada elli T L kazandık. Tamam, bu kadar yeter. Hemen çıkalım. yüz T L kazandık buradan. on on tane de bilet kazandık. Ve bu da bitti. Şimdi pizza teslimatı görevini bir kez ya, tamamla. Hemen gidelim pizza teslimatına. Huu. Şuna gideceğim. Şu şeyle gideceğim. Bununla gidelim. Neredesiydi? Pizza şurasıydı. Gidiyoruz. Şimdi buradan hemen bir pizza görevi alalım. Ve başlayalım.
Birine yaptık. İkincisine. Hemen yakınımızda çıktı arkadaşlar, şaşırdım. Yaptık. Bu arada arkadaşlar tatile girdik. Hepinize iyi tatiller diyorum. İnşallah tatiliniz güzel geçer. Neyse şimdi hemen. Allah. Ay. Tamam, bunu da yapıyoruz. Oley, ödülümüzü de aldık arkadaşlar. dört yüz kırk T L aldık. Hemen gidelim bakalım diğer görevimize. Ha, bir tane şey. Aa, burada da bir tane bir şey aldık. Bayağı görevleri yapmış olduk. Günlükten de bunu aldık. Şimdi o zaman bakalım sağlık dost yürüyüşünde sağlık dostları üç tur doğru say. Bu çok zor bir şey arkadaşlar. Hemen gitmem lazım. Bakalım yapabilecek miyim? Evet, gidiyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Bakalım. Şurada hemen bakayım neymiş. Pet Hemen girdik. Hemen girelim. Başlayalım. Üç turu doğru saymam lazım. Turu bekleyeceğiz. Böyle arkadaşlar, siz de bu zamanda hemen bir saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız yine abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, kaç tane görüyoruz? Burada kaç tane gördüysek o kadar basacağız. Unutmuş olabilirim bu oyunu. dokuz tane gördüm arkadaşlar ben. Siz kaç tane gördüyseniz yorumlara yazın. dokuz tane, evet. Of, evet, kazandık birinci turumuzu. Hemen ikinci turumuzu kazanacağız mı bakalım. Başlıyoruz. Kaç tane görüyoruz? Oh, bakalım. <clears throat> üç, iki, bir. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane gördüm arkadaşlar. Evet, doğru.
Wow. Oley. Bakalım. Şimdi kaç tane göreceğiz? Zor seviye diyor arkadaşlar. Bunu da kesinlikle yapamayacağım. Ay çok tatlı pet çıktı. Başla. Başladık bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı Allah'ım. Nefesim kesildi. Yes, doğru bildik, oley. Dans yapalım, dans yapalım. Tum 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 tum. Evet, dansımızı da yaptık. Alacağız bakalım şu yüz yirmi T L'mizi, bir de yüz otuz tane biletimizi. Ve bunu da yaptığımız için başardık. Yes. Şimdi bakalım ne? Pizzacıda bir tane pizzaya. Hemen yiyelim. Pizzacıya gidiyoruz. Pizzacıya gidiyoruz. Pizza sever misiniz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Bakalım. Pizzacıda ne olacak? Tabii ki de pizzacıda pizza yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, pizzacıya şu an geldik ve pizza yemek için hazırım. Hemen şuradan pizza yiyeyim. Çok güzel tadı da. Yedik bakalım, kazandık. Pizzacıda pizzaya. Pizzacıda bir pizzaya pizzaya. Vay vay vay. Çok iyi. Göle gir diyor burada arkadaşlar bize. Göle gireceğiz hemen. Bir göle hoplalamak atlayalım bakalım. Göl neresi? Ha, şurada. Hemen gidiyoruz bakalım göle. Bir tane yine bir tane şey çıkaracağım. Motor çıkaracağım. Motorla göle girmek. Çok değişik olacak ama. Ya da ben gireceğim. Hem de ben göle kaydırakla motorla gireceğim. Allah. Aa, arkadaşlar bir sürpriz kutu gördüm. Gördünüz mü siz de? Ben çok iyi gördüm şu an. Ah ya, gidemedim. Ay çok iyi gördüm. Ah arkadaşlar gittim hemen şuradan. Bakın burada bir sürpriz kutu var arkadaşlar. Bunu almadıysanız alın siz de. Ben almamışım.
Şimdi uçuyoruz. Hoppa. Şimdi uçarak gölden atlayacağım. Oo, wow, çok güzel. Ah, göle de girdim. Şöyle şimdi bak arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Suyun dibine dalma. Bir dakika, yapamıyorum. Neyse, yapmayacağım. O zaman göle de girdik. Kazandık. Bir tane Freezing Fun mini oyunda yüz beş bin beş yüz puan topla. Bu çok zor bir şey arkadaşlar. O yüzden ben bunu yapmayacağım. Ee, video iz- izlemek istiyorum bunun yerine. Evet arkadaşlar, ben hemen e, topladım şeyimi. E, izledim reklamı ve açıyorum. Açıyorum, açtım. Wow, çok güzel bir şey çıktı. Çok tatlı. E, haftalıkları da yapmayı isterdim. Ama e, yapamayacağım arkadaşlar. Onu da artık bir dahaki e, neyimde bir dahaki oynayışımda yaparız. O zaman arkadaşlar bir tane pet alacağım ve videoyu kes bitireceğim. Pet almaya gidiyoruz. Bir dakika, şu oyun açılmışken şu oyun belki açılmıştır diye düşünüyorum. Bakalım açılmış mı oyun? Ya açılmamış arkadaşlar. Neyse. O zaman biz pet almaya gidiyoruz. Hemen gidelim arkadaşlar pet almaya. Petlerimizin fiyatlarına bak bakalım. Bu yüz T L, bu da yüz bin T L. bin T L. bin T L bunların hepsi arkadaşlar. Şuradan bir şeyler görmüştüm. Ee, şunlar dört yüz beş dört bin beş yüz T L kaç tane bundan? dört tane bundan, dört tane bundan, bunun bu kadarmış. Neyse ben bakayım şu petlerim, pet şeyime. Aa, bir tane petim varmış zaten arkadaşlar. Heh. Varmış arkadaşlar. Bunu o zaman açalım diyorum. Arkadaşlar evet, video izledim ve e, ama yine de yedi elmaslık para kaldı. Ben yine veriyorum yedi elması ve açıyorum. Açıyorum, açtım. Wow, gergedan geldi ama ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Neyse, ne çıkarsa artık öyleymiş. O zaman arkadaşlar ben buradan bir tane pet alacağım. Şu peti alacağım. Bakayım neler çıkabilirmiş içinden. Şöyle baksam bakamadım ki. Nasıl bakacağım ben buna?
Nasıl bakamıyorum ben buna. Arkadaşlar hayat da pahalandı artık. Bakamıyorum ama ben bunlara. Neden bakamıyorum acaba? Ben bunu alamıyor muyum da? Al alamıyorum. Bakamıyorum. Neyse arkadaşlar. En iyisi ben burada videoyu keseyim. Onun arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay. Benim kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.